Arkadaşlar Yusuf'a Minecraft aldı. Minecraft mıydı bu Yusuf? Yoksa Roblox muydu? Roblox aldık. Yusuf patates kızartmasını yiyene kadar ben de şimdi bunu açacağım. Sizlere göstereceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi oyuncağımızı açtık arkadaşlar. Bakacağız şimdi. Nasıl bir oyuncakmış. Herkes bunu övüyor. Çok merak ediyor çocuklar bu oyuncağı. Bakalım nasıl bir oyuncakmış arkadaşlar. Arkadaşlar Yusuf, evet çıkarttım arkadaşlar böyle. Yusuf ama hala patatesini bitiremedi arkadaşlar. Yorulduk, A V M'ye geldik. Oyuncak istedi, aldık ama yemeğini yemiyor arkadaşlar. Yusuf bak, Minecraft yer yoksa yemeğini ha senin. Bak gidiyor yemeğe. Yemeğe gidiyor, bak bak, aha aldı. Aldı hepsini, hepsini aldı. Aha bütün patates kızartmalarını aldı, gördün mü? Arkadaşlar bakar mısınız? Bak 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 aldı, bak yiyecek Yusuf, yiyecek. Minecraft alır yer ha senin oyuncaklarını. Aha bak yiyor.
Ya.
Sen yemiyorsun, senin yerine yiyor. Aha bak şimdi diğeri de geldi.
Minicim. Minicim.
Miniciyi de mi vereceksin? Nam nam nam. O da mı yesin? O da yiyor şimdi. Aha bak o da yiyor. Aha bak geliyor. Yavaş yavaş geliyor. Kesecek kesecek. Yusuf patates kızartmanı kesecek bak. Bak aha düştü kılıcı. İnanmıyorum.
Şunu keseceğim.
Arkadaşlar kesemeyecek. Bence alıp o yiyecek şimdi onu yiyecek. Aa izin vermiyor Yusuf. Bakar mısınız? O zaman o zaman bu yemeğe devam etsin o zaman senin şeyine.
Kafasını kes.
Yemeğe devam etsin mi? Etsin mi? Bak yiyecek Yusuf. Yiyecek şimdi, yiyecek.
Kafasını kes.
Aa Yusuf niye böyle şeyler yapıyorsun? Yoksa Minecraft oyun mu oynuyorsun sen Minecraft oyunundan? Ha? Sen Minecraft mı indirdin yoksa kendine? Arkadaşlar Minecraft... Aa, düştü Yusuf gene. Al onu, al, al yerden al. Ay yere düştü arkadaşlar. Hadi Yusuf patates kızartmanı ben yiyeceğim yoksa. Tamam ben yiyorum artık. Yusuf yemiyor.
Anne.
Tamam Yusuf ben yiyorum artık. Arkadaşlar Yusuf patates kızartmasını yemediği için artık ben yiyeceğim. Çok kızdım ona. Yiyeyim mi? Kızdı bana Yusuf. Tamam al ye ama bitir ama hızlı bakın. Ne kadar hızlı yiyeceksin bakayım göreceğim. Hızlı hızlı ye bakayım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoların tekrarı için videolarımızı da beğenmeyi unutmayın. Tamam mı arkadaşlar? Tamam Yusuf. Hadi el salla arkadaşlarına. El salla. Abone olmayı unutmayın da bakın.
Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Tın tın tın.
Güle güle. Aç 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 aç.